Arkadaşlar on üçüncü soru. Evet, şimdi burada da diyor ki hikaye unsurlarıyla ilgili arkadaşlar bir soru var karşımızda. Bakın hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir diyor. Tamam, bu metni okuyalım, hikayemizi bir okuyalım bakalım neler verilmemiş. Karacadağ'da diyor ki arkadaşlar saçtığı ateşle etrafını yakan kara yüzlü, kara donlu bir ejderha yaşar diyor. İnsanlar korkudan dağa çıkamazlar. Tanrı gökyüzünden diyor ki dağın e, doruğuna doğru sarkıttığı kalın zincir ejderhanın boynuna geçirir ve onu göğe doğru çekip götürür. Böylece insanları bu durumdan kurtarır. Bu sırada ejderhanın yakıcı soluğu nedeniyle taşlar ve kayalar yanarak simsiyah olur. Bu siyah taşlardan dolayı dağın adı da Karacadağ olur. Arkadaşlar şimdi e, olay vardır. Ee, arkadaşlar burada ejderhanın yeryüzünden e, işte gökyüzüne çekilmesi ya da insanların işte e, burada yaşa, bu dağda yaşadıkları olay olarak kabul edilir. Yer neresi? Karacadağ arkadaşlar. Peki kahraman, bakın burada insanlar, insanlardan bahsetmiş arkadaşlar. Kim? Korkan kimdir arkadaşlar? İnsanlar. Kahraman da vardır ama bu olay ne zaman gerçekleşti? Şimdi olayın e, zamanına yönelik herhangi bir ifade yer almadığı için arkadaşlar ne diyeceğiz? Zaman belirgin değildir arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Sorunun cevabı arkadaşlar Ceyhan oluyor.